Herkese merhaba arkadaşlar, Yabancı kalan Satfin ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator 2'deyiz ve karşınızda Evo var arkadaşlar. O yüzden de ben de eldivenlerimi giydim bu yüzden, çünkü Evo'yu kullanacağım. Evo'yu aşırı derece severim gerçek hayatta. Tabii ki de bu Evo aşkı bende Need for Speed'den kalmadır. Need for Speed Underground 2'ler, Most Wanted'lar falan. Hatta Need for Speed Underground'da bile vardı sanırsam ve çok seviyordum genel nerede karşılaşsam. Sonunda mod olarak çıkmış. Birkaç gün falan oldu çıkalı. Ben de görür görmez direkt çekmek istedim. Ki büyük ihtimalle Skoda'nın üstüne yapılmıştır. Çünkü biliyorsunuz Skoda ile beraber ben o Skoda videosunu da söylemiştim size. Artık araba modlar daha kolay yapılacaktır vesaire vesaire diye. Hayırlısıyla satın alıyorum arabayı. Tabii ki de önce yapılandıracağım. Renault bayisinden çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Direkt az önce hatasız buna girince niye hata verdi onu anlamadım. 460 beygir ve 750 beygirlik farklılıklar varmış. Gerçekçilik olsun dersek şimdi 460 beygir daha mantıklı. Ama abartalım dersek 750'ye çıkıyoruz. Tabii ki de aşırı hızlı olur o zaman da. Neyse şunu bir takayım ben. Hızlı olsun yani. Yok, altılı olsun. 6 vites daha iyi olur. İçeride çok fazla bir olay yok. Bu arada mod 34 MB boyutunda ve DragonModz denilen bir ekip veya bir kişi tarafından yapılmış durumda. Şu rengi çok güzel be. Şu tekerleri hemen bir düzelteyim. Bu nedir kardeşim? Yapma. Böyle teker falan yok değil mi? Çarparım ağzına. Ha. Ama şeylerden mi değişeceğiz? Abi jantını yapmamış mı bu arkadaş? Dönmüyor mu bu arabaya? Neyse şunları bir yapayım hızlıca. Zaman kaybetmeden. Yapma be abi. Yapmayın şunu ya. Abi niye? Ya bari yapılan şeyler eksik olmaması gerekiyor yani. Tamam üstüne getirirsin bir şeyler de bu kadar eksik olur mu ya? Bu ne, arkadaki teker ne öyle? Ön tarafta da aynı jant. Ya işte buna sinir oluyorum ben böyle bir şey olduğu zaman. Neyse olduğu kadar yine de devam edeceğiz. Keşke yapmasaymış böyle yapacağını. Emeğe karşı değilim tabii ki de. Ki zaten modu indirdiğim yerde size de vereceğim aşağıda. Oradan deneyimleyebilirsiniz. Modu indirdiğim yerde de şöyle bir sorun vardı. O ekibe veya kişiye bayağı bir saldırmışlar yorum olarak. Yine bir sonlandırılmamış mod falan, yine bir yarıda bırakılmış iş olacak vesaire vesaire diye. Arkadaş da kendini savunmaya çalışmış ama nafile. Bazıları tabii ki de yine eline sağlık falan demişler ama bu arkadaş büyük ihtimalle şöyle bir şey yapıyor. Sürekli bir modu başlatıyor. 1.0 sürüm vardı bu. Ondan sonra da o işi tamamlamadan yarıda bırakarak başka modlara yöneliyor vesaire. Hevesi mi kırılıyor artık yaparken modu. Öyle bir sorun olduğunu sezdim ben. İnşallah bunda durum öyle olmaz. Yani bundan önce de Opel Vivaro'yu incelemiştim biliyorsunuz. Onda da yeni başlamıştı mod.
Arka camlar falan zaten görünüyor. Yeni başlamıştı mod ve bayağı sorunu vardı tabii ki de ama eğlenceliydi açıkçası. Tüm o bahsettiğim videoları kartlarda görebilirsiniz. Unutmazsam oralara eklerim. Oradan gidip tam olarak ne demek istediğimi anlayabilirsiniz. Bu arada yeni garajları açayım ki daha fazla noktalara uzanayım. Hep aynı noktaya gidiyorum burada. Birazcık daha uzağa gitmem lazım. İsveç'i iyice sökmemiz gerekiyor. Her yerini açmamız gerekiyor. Bakalım bu arabayla daha hızlı gideceğiz. Maksimum hızı falan anlarız. Çünkü Skoda 220'ler falan görüyordu. Bunda da durum aynıysa zaten Skoda'dan yapılmış olduğunu anlarız. Çünkü orada belirtmemiş. Skoda'dan mı yapmış, nereden yapmış. Niye çarptım abi? Çok geniş bu ya. Harbiden çok geniş. Frenini arttıracağım kesinlikle şart. Oynanış. Freni şu an birazcık sıkıntılı. Maksimum alayım. Evet. Ondan sonra da haritadan yerimizi işaretleyelim. Şurada garaj varsa hemen kapacağım garajı. Gerçi buradaki garajı almıştım ben. Başka yakında. Heh, şuraya gidelim misal. Şurada garaj varmış. Onu açalım biz. Başka yerlerde taşınabilelim. Baya bir geniş. Ne oluyor lan? Direksiyon 900 derece saçmalıyor gibi hissediyorum şu anda. Kadran hiçbir şey çalışmıyor. Abi bu nasıl bir mod ya? Yani araba iyi güzel de böyle <clears throat> sporcu koltuklar falan da takmış. 6 vites okey. 100 kilometre hemen görüyorsun. Frenler yok denecek kadar az. Bayağı bir sorunlu frenler var. Baksana. Ben bunda yavaş falan gideyim herhalde yani. Birinci, ikinci viteste bağırıyor. Üçüncü viteste bayağı bir zorlanıyor. Yine önde şu şeyler zezevenk gibi. Hadi dön bakayım. Yani araba modu ama tır gibi şu anda. Genişliği falan da var bakın. Yanaştığım zaman görünmeyen bir şekilde çarpacağız gibi. Burada çarpmadık enteresan bir şekilde. Dışarıda çalışıyor. İçeride çalışmıyor ama göstergeler vesaire. Sesi de böyle ilk araba zannettim. Sonra tıra dönüştü iyice. Birazcık dışarıdan gideceğim bununla. <clears throat> İçeride çünkü pek bir şey yok bu arabada. Şöyle. Yani şu yandaki çıkıntılar vesaire olması gayet hoş olurdu.
Aa, tren görüyorum. Hızlı tren. Bakın 160'da gidiyorum. 150 ile falan gidiyor galiba tren. 150 ile 140 ile falan, 150 ile. Bayağı akıyor tren. Yani frene ufaktan abanayım. Yoksa duramaz bu. Ya çok yakışıklı bir araba. Ama keşke böyle bırakmasaymış modu. Buralarda rahatız herhalde. Otomatik okuyor. Cük cük diye, evet. 172 euro mu? Abi ne yaptık biz? Adam mı kestik? O nasıl bir ücret öyle? Oo, köprüler falan efsane. Oh oh bas. Zaten yakın yani, çok uzun değil. Köprü yolları taştan. Silsin beni baştan. Çok kötü bir benzetme olabilir. 6. viteste bağırıyor şu an. 7 yok ki, ne yapayım? 8 vites mi yapmamız gerekiyor? İyi. 164 kilometre gördü en son. Maksimum hızında görmüş olduk şu an 164 kilometre. Sanki Skoda'nın üstüne yapılmamış mı acaba? Sitede öyle bir bilgi yoktu çünkü. Skoda'nın üstüne yapıldığıyla dair falan ona benzer. Ben tahmin ettim tamamen. Ve Skoda 220'yi görüyordu sanırsam, Skoda'nın üzerine yapılmadı. Bak bak bak, kaymalar başladı. Şuradan yavaş yavaş. Evet. Şöyle rahat bir şekilde çıkayım. Eldiveni boşuna giymişim gibi hissediyorum. <laughs> Buradan sol yapacağız. Güzel. Temiz temiz dönüyoruz. Dördüncü vites alayım. Köbenhavn. O nasıl bir yer? İsveçlilerin dilleri de çok enteresan. Basıyorum. Şehre girdik. Biraz yavaşlayayım. Buradan sağ yapacağız. Dön. Tamam. Yani beklemek isterdim abi, kusura bakma. Araba beklemek istemiyorum. Ben isterdim. İçeride bir girelim. Sese boğduk. İyice sese boğdum herkes. Hem dışarıdan görmüş olduk yani. Dışarıdan iyidir bu tarz araba olduğu zaman hele. Böyle araba oyunu oynuyormuşsun gibi hissini verir ufaktan da olsa. Neye değdin? Bu çok fazla hasar alıyor. Çok hızlı bir şekilde alıyor bir de. Bak nereye dokunduk, nasıl dokunduk Allah bilir. Evet, satın almak istiyorum abi. Param çok, zenginim. Ver abi. Neyse, çıkarmakla uğraşmayayım şimdi eldiveni. Bir de geliştireyim onu. Daha da büyütelim.
Öncesinden bayağı bir öncesinden basmanız gerekiyor frene, yoksa duramaz yani araba. İlla ki çarpıyorsun. Tamam. Gidelim abi. Yan aynalar falan gördüğünüz gibi çalışmıyor şu anda. Çalışır vaziyette değiller. İçeriden sanki tır sesi birazcık daha azalıyor. Yani ses seviyesi olarak değil de böyle hırlama azalıyormuş gibi. Oo, bir de dealer shop keşfedelim. Şu soldaki herhalde satış mağazası inşallah işçi değildir. Ya işçiymiş. Hiçbir tane satış mağazası bulamadım buralarda yani. Ne yaptın abi, sen ne yaptın? Bir de hemencik bir yerde tamir ettireyim ben. Abicim buna bir şeyler oluyor. Yok burada tamirhane falan da mı yok? Dur bak, bir dakika bakalım hemen. Bir tamirhane bulmamız lazım çünkü arabanın durumu pek de hoş değil. Evet. Şurada şey var. Okey. Şurası güzel. Orada da yanlışlıkla işaretledim ama. Wow diye böyle bir önü kalktı gibi. Bas abi. Şuradan geçeyim ben. Selamünaleyküm gençler. Hayırlı günler. Şuradan bir tane de sol yapalım. Tabi durabilirsek. Neye çarpıyorsun sen ya? Bak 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 bak. Herhalde şu kaldırma falan çarpıyor böyle. Enteresan bir şekilde. Yani servisle de gidebiliriz. Genelde pek tercih etmem. Yani taklatmadığım sürece tercih etmediğim bir şey ama bu arabada yapılması gerekiyor. Çok hoş rengi de şu jantlar rezil etti ya. Baksana şu çıkıntıya. Ya bunu bari bitirip öyle yayınlasaymış. Ya hak verdim açıkçası bu arkadaşı eleştiren insanlar gerçekten. Ya mecburiyet falan değilse yani kafasında bir silah dayayıp abicim şunu bugün kesinlikle yayınlayacaksın demedilerse niye böyle bir şey yayınlıyorsun anlamıyorum. Ve şu an haritada görmüyoruz biz o olayı. Niye görmüyor? Soru işareti kalkması gerekiyor. Heh, Iveco geliyor. Hele şükür. İyi güzel. Iveco da lazım yani. Modlar genelde son zamanlarda nedense benim dikkatimi şu çekti. Eskiden hep DAF'a yüklenirlerdi modda. Artık Iveco ile Renault'a yükleniyorlar. Mercedes'i hiç umursamıyorlar. Diğer dealerlarda, diğer markalarda da olurdu ama Mercedes çok çok nadir. Yani ben bir tane gördüm bugüne kadar. O da Mercedes otobüsüydü. Ondan dolayı Mercedes'teydi falan yani. Allah cezanızı vermesin sizin böyle ya. Bu ne bu? Bu ne bu?
Genel anlamda şöyle dışarıdan bir inceleyeyim ben bu arabayı. Yani şu aynı olay bunu niye yaptılar? Bu dışarıdan da gözüküyor, içeriden gözükmüyor. Tam tersi, Opel'in tam tersi olmuş. Bunda dışarıdan var, içeriden yok. Ve az önce çalışıyordu. Artık çalışmıyor. Şöyle bir kapatırsam. Heh. Şöyle bir duralım. Yakınlaştırayım şöyle. İçeride sürücü falan yok. İki tane direksiyonumuz da yok. Lancer. Şu arkası çok şık. Şu kıçını çok seviyorum ben Lancer'ın. Acayip hoş. İç tasarım zaten rezil. Yani sadece mod için demiyorum. Genel anlamda iç tasarımını hiç sevmem Lancer'ın. Keşke Japonlar iç tasarım işinde de ustalaştılar da daha güzel arabalar görsek yani. GTR'larda bile R35 olsun, 36 çıkacakmış yakında falan. Hiçbiri de o konuda iddialı değiller yani, iç tasarım olarak hala çok çok geriden geliyorlar. Yani birazcık parayı bassalar, yani R35 sanırsam 90 bin dolar. Yani orijinal aldığınız zaman oradan falan. Vergi vesaire ya da aracı girmediği zaman 90 bin dolara süper hızlı bir araba alıyorsun. Porsche gibi, Porsche'den daha hızlı olabilen, yeri geldi Lamborghini'lerden daha hızlı gidebilen falan araba alıyorsun. Ama iç tasarımı çok plastik, çok amatörce böyle. Onun belli olaylar da vardı tabii ki de, hızlı amaçladıkları için şey yapıyorlardı. Daha fazla işte hafif olsun diye hafif malzemeler kullanıyorlardır vesaire ama genel anlamda bir estetiklik yok yani arabalarında. Tasarımsal estetiklik falan göremiyorum. Keşke onu da yapsalar güzel olurdu yani. Dururun, orada bir şey mi çıktı, ne oldu? Şöyle bir maksimum hızını da gördük. Artık ufaktan modu tamamlayacağım, bitireceğim yani bu bölüm. Ya beklentimin çok çok altında kaldı. Ses yok. Görüntü var ama o çıkıntı jantlar dış görüntüyü de bayağı bir etkiliyor. İç tasarım olarak her şey ortada. Yani tasarım kalitesinde sorun yok ama kadranlar vesaire hiçbir şey çalışmıyor. Tabii ki de öyle çok da ağır yüklenmek istemiyorum. Çünkü mod daha yapım aşamasında ve ilk yayınlandı. Yani ilk yayınlandığı patch'i daha. Devam ederse çok daha güzel hale gelebilir. Aynı X6 muhabbeti olabilir bunda da. X6'da ilk çıktığı zaman biliyorsunuz. İlk arabalardan bir tanesi bildiğim kadarıyla ETS 2'de. Ve rezil bir durumdaydı. Sonra şu anda 1.4 güncellemesi yayınlanmış. Hatta onu da incelemeyi planlıyorum. Çünkü son 8 aydır falan hiç incelemedim. Ben ilk o leş halini incelemiştim. Yeni çıktığı zamanlar. Ondan sonra hiç denemedim. Artık merak ediyorum açıkçası. Daha güzel hale getirmişlerdir diye de tahmin ediyorum. O yüzden demek istediğim çok daha iyi düzeye getirdiler yani o modu da.
Çok sorunluydu ama işte onun başında oturup çalışan ekibe bağlı birazcık da o durum. Yani ekip yaparım ederim derse tabii ki de çok iyi hale getirebilirler. Ama yok hiçbir şey yapmayız biz demezlerse, derlerse o zaman hiçbir şey olmaz. Evet, böyle tamamlayayım artık. İçeride bitirelim bari, tersten olsun. Battlefield 4'ü andıralım. Su altındaymışız gibi hissedelim tabii ki de. Burada artık modu sonlandırıyorum. Yani çok erken. Yani indirip tavsiye etmiyorum açıkçası indirip böyle oynamanızı. Ben daha zevkli bir ortam bekliyordum. Çok da hoşuma gitmedi. Ama yok, ben yine de deneyimlemek istiyorum. Bu haliyle de bile olsa. Yani ben 3-5 sürerim. Birkaç tane SS alırım. Benim hoşuma gider. SS'leri önceden paylaşmış olurum falan diyenler için herhalde güzel bir seçenek olur. Onun dışında pek tavsiye edilecek bir durumda değil şu anda. Yani bundan önce Opel Vivaro'yu incelemiştim ya. O tavsiye edilecek durumdaydı, ne bileyim. Jantı mantı tekerler her şey yerindeydi. Sesi 3-5 bir şeyler vardı ve fizik olarak fena değildi. Burada fizik yok, ses yok, jant çıkıntılı, görüntü falan absürt bir şekilde çoğu şeyi eksik yapmış arkadaş, daha bitmesi yani ilk yayın olduğu için. O yüzden artık burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olun ve bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.